Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Sizler için Yemin dizisinin sevilen oyuncularından olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni fotoğrafları sizler için topladık. Birkaç gün önce paylaştığımız fotoğrafta Özge Yağız'ın spor yaptığını gördük. Ama Özge Yağız spor yaparken yalnız değilmiş. Gökberk de onun yanındaymış. Şimdi Gökberk ve Özge'nin spor yaparken paylaştığı fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyip beğeneceksiniz. Gökberk ve Özge'ni seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın. Şimdi gelen yeni paylaşımları sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.